dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sonuç Yayınları birinci Ünite Giriş Sayfa on, on bir, on iki, on üç, on dört Edebiyat Nedir Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları, dokuzuncu Sınıf Sonuç Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Edebiyat Nedir Cevapları, Derse Hazırlık bir. Edebiyat kavramı size neleri çağrıştırıyor? Cevap, edebiyat kelimesinin bana çağrıştırdıkları, tarih, şiir, divan edebiyatı, aşk, şair, kitap, ansiklopedi. İkinci edebiyat yapmak deyiminin anlamını söyleyiniz. Cevap, bir işe yaramayan, konuyu açıklamaya yetmeyen, gerçeği yansıtmayan süslü, parlak ve gereksiz sözler söylemek. Edebiyat yapmaya amma da meraklı bir insanmış. Üçüncü edebiyat kelimesi aşağıdaki cümlelerde hangi anlamlarda kullanılmıştır? Cevap: Edebiyat öğretmenimiz bizlere güzel bir şiir okudu. Meslek kolu. Geliştirdiği Latincesiyle hekimlik edebiyatını günü gününe takip ediyor. Ulus edebiyatı. Edebiyat yapmasan da işini yapsan, diye uyardı. Laf kalabalığı yapmak. dokuzuncu Sınıf Sonuç Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa on iki Cevabı bir. Etkinlik aşağıda verilen edebiyat tanımlarım, okuduğunuz metindeki edebiyat tanımı ile karşılaştırarak aralarındaki benzerlik ve farklılıkları belirtiniz. Edebiyat, hakikatlerin hayalle süslenmesidir. Cevap, edebiyatın tanımını yaparken gerçek ya da kurgusallık özelliklerinin anlatıldığı tanımla uyuşmaktadır. Edebiyat, hayatın yer yer çelişir görünen gerçeklerini idrak ettikten ve onların içinden bir takım ayıklamalar, seçmeler, değiştirmeler ve eklemeler yaptıktan sonra lisanın imkanlarından faydalanarak yeni bir bütünlük, özel bir yapı haline getirmek, seviyesi yüksek bir haberleşme vasıtası kılmak üzere yapılan çalışmaların sonunda ortaya konan kompozisyondur. Cevap, edebiyatın neyi konu edindiği anlatılmıştır. Bu da edebiyatın hayatın içinde karşılaşabileceğimiz olayları, duyguları anlattığı bilgisiyle örtüşmektedir. Edebiyat, malzemesi dil, kaynağı yaşantılar ve hayal gücü olan bir yaratıcılık, başka bir deyişle bir sanat dalıdır. Cevap, edebiyat tanımında malzemenin dil olduğu sözcüklerin duygu ve düşünceleri ifadedeki araç olarak kullanılması benzerlik taşır. Edebiyat, dünya vatandaşıdır ve kendini milli gösterdiği ölçüde ilginçtir. Cevap, edebiyatın hem evrensel hem de yerel özelliklerinin olduğu bilgisiyle örtüşmektedir. dokuzuncu Sınıf Sonuç Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa on dört Cevabı iki. Etkinlik aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle doldurunuz.
Cevap A. Aynı meslek veya aynı topluluk sınıfı arasında kullanılan özel kelimeler veya dil olarak da tanımlanan argo için şu örnekler verilebilir: uçlanmak, vermek, papel, para, tüymek, kaçmak, çakmak, sınıfta kalmak veya anlamak ve b. B. Konuşma dili bu kelime ve ses farklılığı ağız kavramıyla açıklanabilir. C. Lehçe, bir dilin çok uzun zaman önce, yazılı metinlerle izlenemeyen karanlık dönemlerinde kendisinden ayrılan ve ayrıldığı dilden hem ses hem biçim olarak ayrılıklar içeren koludur. Ç. Baba kelimesinin yerine bazı yörelerde, babey kelimesinin kullanılması ağız örneğidir. D. Türkçenin iki lehçesi vardır, Çuvaşça ve Yakutça. E. Bir dilin izlenebilen tarihi dönemlerinde ayrılmış koluna şive denir. F. Türkiye Türkçesi kültür dilinde İstanbul ağzı ağzı esas alınmıştır. G. Bir dilin izlenebilen tarihi dönemlerinde birbirinden ayrılan kolu olan, bazı kelime ve ses farklılıkları içeren kullanımına şive denir. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sonuç Yayınları sayfa on, on bir, on iki, on üç, on dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.